Hani hep söylüyoruz ya, hizmet kimden gelirse gelsin başımızın üstünde yeri var. Kim bu ülkeye bir çivi çakıyorsa taraflı tarafsız takdir etmek bir insanlık vazifesidir diye. Peki gerçekten öyle mi? Efendim sokağa çıktık. İstanbul trafiğini fazlasıyla rahatlatan dünyanın en derin tüp tüneli ünvanına sahip Marmaray'ı kim yapmıştır diye sorduk. Muhalif zihniyetin bilgisizliğini ve hazımsızlığını da sizler için derledik.
Marmaray'ı mı? İmamoğlu yapmıştır. Kim yapacak başka?
İmamoğlu mu yapmış?
Bence İmamoğlu yapmıştır.
Ee, AK Parti. İmamoğlu'nun yapmış olmasını isterim tabii.
Yapmasını istiyorum.
Yapmış olmasını tercih ederdim.
Marmaray'ı, e, Marmaray. Dur bakayım, neresi Marmaray şimdi?
Marmaray'ı Büyükşehir Belediye Başkanı yapmıştır herhalde.
A K P hükümeti. Maalesef.
Şu andaki hükümet yaptı.
Yani onun döneminde yapıldığı için genelde Tayyip denildi yani. Tabii biz bunu ne kadar <laughs> kabullenmesek de.
İstanbul trafiğini büyük ölçüde rahatlatan iki yakayı birbirine bağlayan Marmaray hangi kurum tarafından yaptırılmıştır? Biz de bugün sokağa çıktık ve bu soruyu vatandaşa yönelttik.
Marmaray. E onu kim bilmeyen, onu bilmeyen bu dünyada yaşamasın. Kim yapacak? E tabii ki Ulaştırma Bakanlığı.
Ben öyle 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 diyorum.
Bakanına bağlıydı.
Evet.
Bazıları da e, Büyükşehir'e bağlıydı.
Ya İmamoğlu, İmamoğlu döneminde yapıldı hepsi ya.
Bilmiyorum yani.
Hepsi İmamoğlu döneminde yapıldı.
Hayır, İmamoğlu dönemi.
E- Erdoğan da ya.
Hayır, Erdoğan zaten hep Cumhurbaşkanıydı. İmamoğlu dönemi. Evet, İmamoğlu döneminde oldu.
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan döneminde yapıldı.
Evet, Erdoğan döneminde yapıldı.
Marmara'yı kim yapmıştır sizce?
Efendim?
Marmara'yı kim yapmış?
Kim yapmıştır?
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı yapmış olabilir mi?
Yapmışsa da bilmiyorum. Bence İmamoğlu yapsaydı daha iyiydi derim.
Büyükşehir Belediyesi.
Siz biliyor musunuz?
Maliye Bakanlığı.
Hiçbir fikrim yok ama ya hayır.
Siz biliyor musunuz?
Ben İmamoğlu diye düşünüyorum.
Marmara'yı kim yaptı biliyor musunuz?
Böyle bir soru olabilir mi? Kimin yaptığı belli değil mi?
Kim yaptı?
A K P hükümeti. Maalesef.
Vallahi ben bu dönemde yapıldığını düşünüyorum. İmamoğlu döneminde yapıldığını düşünüyorum.
Onların dünyadan haberi yok. Mümkün değil. Bırak Marmaray'ı yapmasını veya metro işini bunu. Normal yolları yapamıyor.